Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zonguldak Ömerağzı sahilindeyiz. Şu anda denizdeki dalgaları görüyorsunuz sayın seyirciler. Burası doğayla birleşen eşsiz bir yer. Yeşiliyle, mavisiyle gönülleri fetheden bir yer. Ve sayenizde bin aboneye ulaştık. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Desteklerinizin devamını bekliyoruz. Umarım sizinle beraber birlikte büyüyeceğiz. Ben buna inanıyorum. YouTuber olma yolunda sağladığınız destek için, gösterdiğiniz saygı için size çok teşekkür ediyorum. Şimdi size kendi yaşadığım şehirdeki Zonguldak Ömerağzı sahilini göstermek istiyorum. Evet, görüyorsunuz. Bu sahile inen yolumuz. Sahilde açıklarda görünen balıkçılar, gırgırlar dolaşıyor. Şu karşı yerde gördüğünüz domuz burnu dediğimiz bir yer var. Seneler önce dalgaların aşındırmasıyla oluşmuş küçük bir mağara var. Balıkçıların kaldığı yerler, barakalar var. Karadeniz'in güzide bir yerlerinden yeri. Burada genellikle aileler, çocuklar yazın burada vakitlerini geçiriyorlar. Evet, şimdi size ailelerin kaldıkları yerler, kendilerine göre bir barakaları var. Burası bizim ekibin olduğu yer. Şöyle biraz daha tutalım. Evet, karşımızda Oscar var. Oscar köpeğimizin adı. Evet, şöyle görüyorsunuz. Yeşiliyle, mavisiyle çok güzel bir yer. Evet.
Biraz denizi izleyin. Ve bir de e, biraz pandemi dönemi hakkında konuşmak istiyorum. İnsanlar genellikle e, maskelerini çenelerinin altında gezdiriyorlar. Pandemi döneminde maskeyi lütfen çıkarmayınız. Özellikle ellerinize dikkat ediniz. Elleriniz devamlı e, bakteriye maruz kalacak şekilde kullandığımız için devamlı yıkamalısınız. Sabun, sabunla beraber. Gerekli dezenfekte sıvısını kullanmalısınız. Varsa yoksa eczaneden temin edebilirsiniz. Şu anda ülkemizde bu virüs olayı has safhada artmakta. Bunun için insanlık olarak gerekli önlemleri almamız gerektiğini düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar bu kanalımda bin aboneye geçtim. Umarım dört bin saat izlenme süresini de geçeriz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Desteklerinizin devamını bekliyorum. Saygılarımla diyorum. Size iyi günler diliyorum. Şimdi sizi denizle beraber baş başa bırakıyorum.